Bir genel durum değerlendirmesi istiyoruz sizden.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Efeler'de kazanacak. Sayın Başkanımızla beraber çalışmalara devam edeceğiz. Tabii ki her ikimizin de yapacağı daha çok iş var. Beraber her şey çok güzel olacak değil mi başkanım?
Çok güzel olacak başkanım her şey. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
İnşallah her şey çok güzel olacak. Gayet iyi gidiyor çalışmalarımız. Diğer ilçelerimizde de çok iyi. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, bütün hepimiz buradayız işte. Esnafın da teveccühünü gördünüz. Gözünüzden kaçmamıştır herhalde. Ben sizin aracılığınızla tüm Aydın halkına, Efeler halkına çok teşekkür ediyoruz. Bu göstermiş oldukları teveccühden dolayı. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Başka sorunuz var mı?
Aslında hala sizden büyük bir proje bekliyor Aydın halkı. Bu projeleri ne zaman açıklayacaksınız?
Proje kitapçıklarımız önümüzdeki günlerde çıkıyor. Bir hafta 10 gün içinde çıkıyor.
Bir tüyo verir misiniz, en büyük projeniz ne olacak?
En büyük. O da kitapçıkta göreceksiniz zaten ama ondan önce birçok projenin temellerini atacağız. Onu söyleyeyim ben size. Önümüzdeki hafta ve ondan sonraki haftalarda 4-5 tane temel ve açılışlar var. Bunları siz de bilmiyorsunuz temel atacağımız yerlere.
Biz de bilmiyorduk. Şimdi bizim için de yeni bir haber.
Şimdi evet yani biz bir yeri yıkıp öyle yıllarca metruk halde bırakmıyoruz. Hemen yapıyoruz. Aradan 10 yıl geçmiş hala yapamadılar. <laughs> PTT örneği arıyorsanız.
Tam da evet, gözüm bir anda o
Şurada. Hemen
Evet, burada
tarafa kaydı başkanım.
yan taraf.
yakın ya hani orada hemen. Ama biz verdiğimiz sözleri yerine getiriyoruz. Bazıları da başkanım İktidar Partisi'nin milletvekili olduğunu unutuyor. İktidar Partisinin yapacağı şeyleri 22 yıl yapamamış. <laughs> Sanki muhalefet partisiymiş.
Bugün olacakmış gibi değil mi?
Muhalefet partisinin milletvekiliymiş gibi vaat ediyor.
Evet. <laughs>
Vallahi yani.
Yapacak bir şey yok.
Pes. <laughs>
Başarılar.